Berlin'in kalbinde bir duvar yükseldi. Hem de yirmi dokuz yıl boyunca. Sadece beton değil bu duvar. Özlemden, korkudan ve ayrılıktan örülmüştü. Bir sabah uyanıp annenize sarılamamak, kardeşinizi karşı kaldırımdan bile görememek. Berlin Duvarı bir şehirde yaşayan insanları ikiye ayırmakla kalmadı, bir halkın kalbini de ortadan ikiye böldü. Ama zaman geçti. İnsanlar artık sessiz kalmak istemiyordu. Binlercesi sokağa döküldü. Pankartlar taşıdı, şarkılar söyledi, dua etti ve o beklenen gece geldi. dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz. Artık geçişler serbestti. Berlin sokaklarında özgürlük yankılandı. O gece duvarın önünde yaşananlar tarih kitaplarından değil, insanların gözyaşlarından okunuyordu. Gençler duvarın üstüne tırmandı. Bazıları ellerinde çekiçlerle yılların sessizliğine vurdu. Aşağıda toplanan kalabalık onları hayranlıkla izliyor, ellerini umutla yukarıya doğru uzatıyordu. İşte tam o anda Fransız fotoğrafçı Régis Bossu deklanşöre bastı. Karesinde bir duvar değil, bir kavuşma vardı. Bir Doğu Alman sınırı görevlisiyle Batı Alman meslektaşı yanak yana, gözleri dolu dolu ve arka planda yüzlerce insan. Ağlayan, sarılan ve gülen. Bir halk yeniden bir araya geliyordu. Bu fotoğraf sadece bir politik dönüşümün değil, insan ruhunun özgürlük için neler yapabileceğinin belgesiydi. Bir duvar yıkıldı ama aslında binlerce kalp yeniden örüldü. Bazen bir fotoğraf bir çağın en net cümlesidir. Régis Bossu'nun o gece çektiği kare Berlin Duvarı'nın sadece taşlarla değil, inançla da yıkıldığını tüm dünyaya gösterdi. Fotoğraf bir anı dondurmaz sadece. O anın duygusunu nesiller boyu yaşatır. Fotoğrafçılık hatırlamanın en saf halidir. Bazen sessizce anlatır, bazen tokat gibi çarpar. Ama her zaman şunu fısıldar. Bak bu yaşandı, bak bu gerçekti, bak bu insanlıktı.